Merhaba arkadaşlar. Yunus Emre'den sizlere bir hikaye paylaşmak isterim. Köyünde çiftiyle çubuğuyla meşgul olan Yunus Emre bir kıtlık yılında çok bunalır. Birçok kerametlerini duyduğu, kuraklıktan etkilenenlere geçimlik buğday veren Hacı Bektaş Veli'den yardım almak fikrine düşer. Müracaata karar verir. Hacı Bektaş dergahının yolunu tutar. Yol uzundur. Birçok köy, kasaba, şehir görür, insan tanır. Uzun bir yolculuktan sonra köye yaklaşınca düşünür. Boş giden boş çıkar derler. Fakat ne götürsün? Dağlardan alıç toplar heybelerini doldurarak Hacı Bektaş'ın dergahına gelir. Piri ziyaret ederek hediyesini verir ve bir miktar buğday ister. Yunus'un bu ihlası Hacı Bektaş'ın pek hoşuna gider. Ona lütf ile muamele ederek birkaç gün dergahta misafir eder. Yunus geri dönmek için acele eder. Dervişler pire Yunus'un acelesini anlatırlar. Ancak Yunus Emre'deki cevheri gönül gözüyle gören Hacı Bektaş, buğday mı ister yoksa erenler himmeti mi diye sordurur. Sorunun sırrından gafil olan Yunus, ben himmeti ne yapacağım, bana buğday gerek der. Hacı Bektaş, heybelerinin aldığı kadar buğday doldurulmasını Yunus Emre'ye verilmesini ister. İstediğini alan Yunus Emre yola düşer. Buğdayı alıp köye doğru yola koyulan Yunus, gaflet uykusundan uyanır, içini pişmanlık duygusu kaplar. Ben ne yaptım, himmet alsaydım buğdayı da bulurdum diye düşünür. Derhal geri dönerek kendisini karşılayan dervişe, erenler, himmet ettiği nasibini versin, buğday gerekmez bana der. Durum Hacı Bektaş'a bildirilince Hacı Bektaş Veli Hazretleri ise o ihsanın anahtarını Taptuk Emre'ye verdiklerini, bu yüzden isterse gidip nasibini ondan almasını söyler. Bu cevap üzerine Yunus Taptuk Emre dergahına giderek olan biteni anlatır. Taptuk Emre, halin bize malum oldu der ve yol haritasını çizer. Hizmet et, emek ver, nasibini al.
Daha öncesinde fırsatı kaçıran Yunus, o himmete nail olabilmek için tam kırk yıl Taptuk Emre dergahında hizmet eder. Tekkesine odun taşır. Fakat bu kırk yıl içinde bir kere bile bir tek eğri odun götürmez. Yunus'un şeyhine taşıdığı odunların içinde hiç eğrisi bulunmaması Taptuk'un gözünden kaçmaz. Sonra Yunus'a odunluktaki odunları gösterir. Ey Yunus der, dağdan kestiğin getirdiğin odunların hepsi kuru, hepsi düz. Meraklandım, acaba ormanda hiç eğri odun yok mu? Yunus gülümser ve cevaplar. Ormanda eğri odun var olmasına var ama sizin dergahınızdan içeri odunun bile eğrisi giremez efendim diye cevap verir.